Sizde ekstradan fotoğraf makinesi yok değil mi?
Hayır.
Ay mükemmel. Lan niye sonra ahirete gideceğiz? Kaldırın. Çok yakışıklı bir erkeğim değil mi?
Tamam mı? Diktiğiniz ağaçların altına bunları burada sizin bir fidanınız olacak bu ormanlarda. Tamam mı? Hadi hoş geldiniz. Buyurun.
Yiğit. Ben gerçekten böyle selam. Ben yanlış geliyorum.
Arkadaşlar.
Şurada işte sıkıntı.
Trekking yürüyüşü yaptık. O bir antrenman oldu.
Onun harici. Ama inanın bak %80 sorsak.
Burası değil mi? Biraz geçer.
Tamam orada dur.
Bir araçta çıkar.
Yapıyoruz inşallah. Orayı projeyi birazcık şey yaptık.
Evet, başla.
Şimdi ortak şey canım. Buranı nereden kesiyorsun?
Hoş geldiniz.
Biraz
Bir tık geri alabilir miyiz ya? Bir tık.
Çocukları da alsaydık keşke ya aralara falan.
Çocukları öne alacaktık.
Çocuklar ön tarafına dizsek çocuklar. Yani daha iyi olur. Bu şekilde. Ya çocuklar ön tarafa dizsek daha iyi olmaz mı?
Öğretmen arkadaşlar şöyle ön tarafa gelsin öğrencilerimiz. Gelin gençler şöyle. Öğrencilerimizi şöyle ön tarafa doğru alalım. Şöyle bu tarafa doğru. Çocuklar bir kısmı da böyle bu tarafa doğru gelsin. Öyle yapıyoruz. Gel başlayalım.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, protokolün değerli üyeleri, kamu kurum ve kuruluşları ile sivil toplum kuruluşlarının sayın temsilcileri, sevgili öğrenciler, değerli katılımcılar ve basınımızın güzide üyeleri, Cumhurbaşkanlığımızca ilan edilen 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ve Cumhuriyetimizin 100. yılı anısına ülkemiz genelinde düzenlenen 100. Yıl Ormanları Fidan Dikim Etkinliği'ne hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, protokol konuşmaları, fidan dikim tekniğinin anlatımı, fidan dikim öncesi dua okunması, fidan dikimi ve kapanış. Şimdi sizleri İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, protokolün saygıdeğer üyeleri, sevgili öğrenciler, basınımızın güzide temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. 100. Yıl Cumhuriyet Ormanları Projesi kapsamında düzenlenen fidan dikim etkinliğine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ormanlar yalnızca canlılar için elzem olan oksijeni üretmekle kalmayıp birçok canlıya da ev sahipliği yapmakta, toprak erozyonunu ve hava kirliliğini önlemektedir. Adeta sigortası olan ormanlarımızı korumak, geliştirmek, devamlılığını sağlamak hepimizin temel görevidir. Yapılan ağaçlandırma ve gençleştirme çalışmalarıyla her yıl milyonlarca fidan toprakla buluşturulmakta, orman varlığımız giderek artmaktadır. 2000'li yıllarda yapılan ölçümlere göre 60 milyon metreküp olan orman varlığımız daha da artarak bugünkü verilere göre 97 milyon metreküpe ulaşmıştır. Aziz milletimizin ağaca ve ormana olan sevgisi ve yapılan ormancılık faaliyetleri neticesinde elde edilmiştir. Sayın Valim, Bölge Müdürlüğümüzün Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 bin fidanı toprakla buluşturuyoruz projesi kapsamında 50 bin adet fidan vatandaşlarımıza ve kamu kurumlarımıza ücretsiz olarak dağıtılmış, geri kalan 50 bin adet fidan da il genelinde yapılacak dikim faaliyetleriyle toprakla buluşturulacaktır. 17 Ağustos'ta çıkan orman yangınımızda zarar gören bu alanımıza toplamda 2500 adet çam, ladin, sedir fidanlarının yanı sıra alıç, kızılcık ve yaban elması gibi meyve fidanları da dikilecektir. Yıllara vesile olmasını temenni ediyorum. Ve son verirken programın hazırlanmasında emeği geçen, başta Mudurnu Kaymakamlığımız olmak üzere tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza, köylülerimize, personelimize teşekkürü borç biliyor. Teşriflerinizden dolayı zat-ı halinize ve tüm katılımcılara şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Arz ederim.
Üzere Milletvekilimiz Sayın İsmail Akgün'ü kürsüye davetimi arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Mudurnu Belediye Başkanımız, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli öğrenci kardeşlerim, 100. yılında Cumhuriyete nefes olabilmek adına Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde başlatılan fidan dikiminde sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyduğumu bildirir. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz der. Cumhuriyetimizin çocuklarıyla biz inşallah birlik ve beraberliğimiz içinde nice yüzyıllara dağlara fidan dikmeye çıkacağız. Dağlara bölücülük etmeye değil. Ben çok sözü uzatmadan şunu söylüyorum. İnşallah nice yetişen genç fidanlarımız işte sizlerle beraber büyüyecek bu fidanlarımız sayesinde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhlarını şad etmek adına ülkemizin birlik ve beraberliğini, bütünlüğünü sağlamak adına çalışmalarımıza hep devam edeceğiz. Tekrar sizlerle beraber Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına selam gönderiyorum. Selam olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti topraklarına kan verenlere, selam olsun bayrağımızı göndere dikenlere.
Üzere Bolu Valimiz Sayın Erkan Kılıç'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, çok değerli bölge müdürüm, protokolün değerli üyeleri, sevgili çocuklar, çok değerli hemşehrilerim. Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyete nefes olacak olan ağaçlandırma faaliyetinde, etkinliğinde hep beraberiz. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin 100. yılı dolayısıyla bu toprakları bize emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz olmak üzere bütün bu vatan için emek verenleri saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Hayatta olanlara da uzun ömürler diliyoruz. Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla biliyorsunuz valilik olarak Cumhurbaşkanlığımızın başlattığı faaliyetler kapsamında yıl içerisinde birçok etkinlik gerçekleştiriliyor, gerçekleştirilecek. Bu etkinliklerinden biri de burada gerçekleştirdiğimiz orman fidanı, ağaç fidan dikim programında hep beraberiz. Biliyorsunuz ısınma problemiyle beraber, küresel ısınmalarla beraber, iklim değişiklikle beraber dünyamızda gerçekten çok önemli insan hayatını olumsuz etkileyen olaylarla karşılaşıyoruz. Bunlardan biri de su kıtlığı, iklim değişikliğinin yaratmış olduğu aşırı ısınma neticesinde dünyada yaşamak da artık zorlaşmaya başladı. Fidan dikimi bunun için son derece önemli. Ormanlar önemli. Ekolojik dengenin sağlanması anlamında ağaçların yaşatılması, fidanların dikilmesi son derece önemli. Hep beraber ormanlarımızı daha da geliştirmemiz, fidan sayısını, orman sayısını daha da artırmamız gerekiyor. İlimizdeki Orman Bölge Müdürlüğü başta olmak üzere Orman Teşkilatı bu kapsamda gerçekten çok önemli faaliyetler yürütüyor. Orman varlığımızın ne kadar arttığından Orman Bölge Müdürümüz bahsetti. Ama bu yeterli değil. Biliyorsunuz bu sene 2023 içerisinde de çok sayıda alışılagelmemiş şekilde orman yangınlarımız oldu. Bir tanesi de bu bölgede oldu biliyorsunuz. 406 hektar ormanımız maalesef yangından etkilendi. Bu Bolu'nun karşılaştığı bir durum değil. Önceki yılda aynı şekilde özellikle bizim Mengen ve Göynük bölgesi orman yangınları konusunda hassas yerlerimiz. Dolayısıyla bizler bu ormanların muhafaza edilmesi, orman yangınlarından ormanlarımızı korunması anlamında elimizden gelen gayreti daha da artırmamız gerekiyor.
Özellikle ormanlarda dinlenmeye, eğlenmeye gelen vatandaşlarımız bu konuda çok daha hassas olup ormanın yanmaması için, zarar görmemesi için her türlü gayreti göstermeleri gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz on yıllarca yıl sürmektedir. Çok şükür Bolu orman yönünden zengin. Burada fidanlarımızı diktikten sonra çok şükür kısa bir sürede kendine gelip bunlar yeşerip ağaç oluyorlar. Ama dünyadaki duruma bir bakıldığında su kaynaklarının da artırılması anlamında ormanlarımızı, fidanlarımızı artırmamız gerekiyor. Bolu Türkiye için, Türkiye'nin iklimi için Bolu'nun olduğu kadar ülkemizin iklimi için de son derece önemli bir yer. Dolayısıyla buradaki yeşilliğimizi, ağaçlarımızı, ormanlarımızı mutlaka korumamız gerekiyor. Bu konuda bütün kurumların elinden gelen gayreti göstererek çalışma yürütmesi son derece önemli. İnşallah bundan sonra Bolu'daki orman sayısını artırıp Bolu'muzu daha yeşil, daha yaşanılabilir bir şekle sokmamız gerekiyor. Bu arada özellikle derelerimize, su kaynaklarımıza da değinmek istiyorum. Bunları mutlaka ama mutlaka iyi bir şekilde korumamız gerekiyor. Burada sanayi tesisi kurulduğu anda mutlaka bunların çevreye zarar vermeyecek şekilde teknolojik altyapıyla donatılması gerekiyor. Hiçbir zaman bir fabrikaya arıtma tesisi çevreye en az olumsuz etki verebilecek şekilde dizayn edilmesi gerekiyor. Bütün müdürlerimizin, bütün kamu personelinin bu hassasiyette olması gerekiyor. Ağaç ortadan keserken kesmememiz gerekir ama bazen zorunlu kalınabiliyor. Bunlar da en ince ayrıntısına kadar olayı değerlendirip ona göre mümkünse ağaçları kesmeden altyapı çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor. Arıtması olmayanların mutlaka arıtma tesisine kavuşması gerekiyor. Buradan sanayicilerimize de seslenmek istiyorum. Tesislerimizi çevreye atık bırakmayacak şekilde, yeşil çevremizi koruyacak şekilde düzenlemeleri gerekiyor. Hangi cihazı, hangi ekipmanı almaları gerekiyorsa bunu almaları gerekiyor. Bu konuda hiçbir zaman ne Bolulu hemşehrilerim ve ne Bolu valisi olarak, kamu kurumları olarak müsaade göstermemiz mümkün değil. Çünkü bu çevre, bu doğa bir kere Cenab-ı Allah bize vermiş, bunu bizim hep beraber korumamız gerekiyor. Ama bakıyoruz etrafımızda Batı'nın, gelişmiş ülkelerin eski dönemlerde yapmış olduğu hataları biz yapıyoruz. Sanayileşme evet, ama sanayileşirken sürdürülebilir bir ekonomi, sürdürülebilir bir çevreyi mutlaka sağlamamız gerekiyor. Onun için mutlaka burada aramızda sevgili çocuklarımız var, öğrencilerimiz var. Onlar bizim ormanlar gibi geleceğimizin teminatı. Onlara da sesleniyorum. Çevreye karşı çok duyarlı olmamız gerekiyor. Bu son derece ülkemizin geleceği adına, geleceği için son derece önemli. Bu topraklar eğer yaşanılabilir olmaktan çıktıktan sonra Durumu siz düşünebilirsiniz. Onun için bu vatanı biz yüzyıllarca vatan edindik. Burada kalmaya niyetimiz var. Bundan hiç kimsenin şüphesi yok. Daha güçlü bir şekilde olmamız için doğayı, çevreyi, ormanlarımızı korumamız gerekiyor. Bu hassasiyette bütün vatandaşlarımızın elinden gelen gayreti göstermeleri gerekiyor. Bu vesileyle bu programa katılan değerli protokole teşekkür ediyorum. Sevgili çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Şükranlarımı sunuyorum. Yapacağımız etkinlik hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valimize konuşmalarından ötürü şükranlarımızı sunuyoruz. Fidan dikim tekniği Hakkı Altınkaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri ve değerli katılımcılar. Hepiniz fidan dikim etkinliğine hoş geldiniz. Şimdi size kısaca fidan dikim tekniği hakkında kısaca bilgi vereceğim. Tüplü fidanımızla birlikte. Getirilen fidanlarımız ağaçlandırma sahalarımıza bu şekilde gelinerek dikime hazır hale getiriliyor ve bu şekilde dikiliyor. Tohumdan elde ediliyor bu fidanlarımız. Bu elimde gördüğünüz fidan 2 yaşında bir fidanımız. Kısaca bunun dikimi hakkında size bilgi vereceğim. Fidanı dikerken öncelikle tüpün iki parmak üstünden maket bıçağıyla bu kısmını kesip tamamen alıyoruz. Buradaki almamızın nedeni de fidanın dibindeki kök kırıklığını engellemek, fidanın tutma başarısını artırmak için, dikey salınımda köklerin uzaması için yapıyoruz bu işlemi. Bunu kesip ayırdıktan sonra buradan bu toprağı tekrar fidan çukurun içine atıyoruz. Çünkü bu mineralli, katkılı, değerli bir toprak. Bunu boşa harcamıyoruz. Bunu kestikten sonra fidanımızı poşetinden ayırmadan dikey bir şekilde yine maket bıçağımızla, bunlar size dağıtılacak. Bu şekilde kesip ayırıyoruz. Bunu böyle yırtıyoruz. Bunu dağılmadan fidan çukurumuza yerleştiriyoruz. Dibini biraz toprakla doldurduktan sonra bu poşeti oradan ayırıp dibini doldurup ayağımızla sıkıştırıp sonuna da suyunu veriyoruz. Bu kadar basit. Hepinize kolay gelsin. İyi ki geldiniz, katıldınız.
Teşekkür ediyoruz. Fidan dikimi öncesi dua okunması için İl Müftümüz Sayın Hüseyin Demirtaş'ı kürsüye davet ediyorum.